Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Ali kanalına hoş geldiniz. Benim küçüklük videolarım yayınlanmıştı Dursun Ali kanalından. O benim babam. Ne yapalım arkadaşlar? Size paralarımı göstereyim mi? Bakın şöyle ama geçersiz. Bakın şöyle göstereyim. Gördünüz mü? Geçersiz. Kitap okumayı da çok hızlı yapıyorum biliyorum. Bir tane metin okuyayım mı arkadaşlar? Bir tane Esrarengiz Kasaba kitabının sayfasını okuyacağım. Şeymiş. Perili dükkanmış arkadaşlar. Ve paramız düştü, onu alalım. Şurada. Tamam, evet arkadaşlar. Perili dükkanmış. Mabel, Dipper ve Wendy gizemli kulübede çalışmaktaydı. Sebepsiz yere dans partisi diye bağırdı Mabel. Wendy'nin etrafında dans ederken Dipper sen de bize katılmayacak mısın diye sordu Wendy diye okumam. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.